YouTube kanalından yayınladığı videolar ile çok konuşulanlar arasına giren mafya lideri Sedat Peker, Türkiye'de tartışılmaya devam ediyor. Son olarak Sedat Peker hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Öte yandan bazı ünlüler Sedat Peker ile geçmişteki fotoğraflarını silme yarışına girişirken adı sürekli olarak magazin sayfalarında gündem olan bir isimden dikkat çeken bir hamle geldi. Yaptığı her hareketle olay olan sosyal medya fenomeni Bahar Candan, Instagram'da bir kişi dışında herkesi takipten çıkardı. Photoshop uyguladığı fotoğrafları ile sosyal medyanın diline düşen Bahar Candan'ın herkesi takipten çıkıp, takibe aldığı o kişinin Sedat Peker olduğu görüldü. Ünlü mankenin bu hareketi sosyal medyada gündem oldu. Candan'ın neden böyle bir hareket yaptığına kimse anlam veremezken birçok kişi fenomen ismin dikkat çekmek amacıyla böyle bir olaya imza attığını düşünüyor.
Kellik sorunu yaşayanlara saç çıkaran Binox öneriyorum.